Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 3 ay sonra video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün yorumlara kral geri döndü yazın arkadaşlar. Çünkü yani 3 aydır video atmıyorum. Ve 3 aydır 52 aboneyiz arkadaşlar. Yani ben sıkıldım. Nedir 52 abone? Ya tabii ki benim video atmamamda büyük pay var. Ama ben 125, 170, 169 tane video atmışım galiba. <clears throat> Hatta olmasa şimdi bakarız. Evet arkadaşlar, yorumlara kral geri döndü yazın. Ve bütün abonelerimiz like atarsa zaten 50 like oluruz. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir konuğum var. Gelebilirsin. Şşt. Gel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz konuğum Yiğit Ali.
Ben
<clears throat> Yiğit Ali dün gece bizde kaldı. Dün gece boyunca yatmadık. Brawl Stars'ta 6400 kupaya düştük.
gece saat 12'den, bak saat 1'den 3'e 4'e kadar falan Brawl Stars oynadık.
Sonra da arkadaşlar Yiğit Ali'nin uykusu gelmedi. Ben yattım ama Yiğit Ali'nin uykusu gelmeyince beni kaldırmak istedi.
Vay.
<clears throat> Bilerek benim yorganımı çekti şerefsiz. Gel yanıma Yiğit Ali.
Dedim.
Yanımda otur lan köpek. Yiğit Ali'cim.
Sonra maç yapar mıyız ya?
Tamam yaparız. Evet arkadaşlar, birazdan maç yapacağız. Hesabı sıfırladım zaten. Bu hesapla Yiğit Ali oynayacak. Kötü hesapla oynadığı için ben de kötü oynayacağım ona karşı. <clears throat> Bizim takımda da Maradona falan var. Dün çıkardık.
Evet.
Ben bir açtım, Yiğit Ali nenemle konuşuyordu. O sırada dedim Yiğit Ali sol ayaklı çıktı. <clears throat> Yiğit Ali dedi kesin Maradona değildir.
Ben
Bir baktık Maradona.
dedim.
Ha, sen dedin Maradona değildir.
Hayır, ben dedim. Ben dedim ne oluyor lan?
He ne oluyor lan diye bağırdı arkadaşlar. Sonra ben dedim kesin Maradona değildir. Sen dedin Maradona. Sonra çıldırdık arkadaşlar. <clears throat> Diego Maradona klas bir adam. Çok severim kendisini.
Maalesef.
Hayatını kaybetti.
Benim de dün dedem öldü.
<clears throat> Geçmiş olsun yazarsanız arkadaşlar seviniriz.
Aga.
Düney'in Yiğit'in dedesi öldü. <clears throat> Anneannesi öldü. Anneannesinin kocası yani.
Evet. Hey hey. Artık hiç dedem yok.
Sıkıntı olmaz, ben varım. Dedenin yerine dolduramam ama ben varım oğlum.
Siktir.
Neyse arkadaşlar, şöyle gelip başlayalım.
Gel.
<clears throat>
Gel lan buraya kırmızı şortlu.
Kırmızı şort giymiyorum. Bir de şort bile giymiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle gelelim.
Hey gel buraya. Seni döveceğim Elif. Elif. Seni boğacağım. Bana bak.
Valla o takmıyor. Neyse arkadaşlar şöyle gelelim. Okey dedik. İnşallah verirler ödülleri. Ve verdiler.
Yes! Yes! Yes!
İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar Dybala'yı da verdiler bu arada.
Oha!
Dybala'yı da verdiler.
Info 2 info Messi paketi.
İşte bu. Gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma, bir sürü açacağız bugün. Arkadaşlar ne oluyor? Ama galiba 3 tane efsane vermişler.
4 4 4 bir kere 4.
Galiba 3, çünkü 9 tane temsilci oldu gösteriyor. Aynen 3 tane efsane vermişler.
Aga be.
Sıkıntı yok, bir taneden belki bir şey gelmez. Neyse arkadaşlar Black Ball'a başlayalım. Bugün bir sürü topumuz var. Hemen hızlıca başlayalım. Yiğit gel, ilk topumuzu sen aç.
Ver.
Evet arkadaşlar, elimde açacaksın.
Ver telefonu.
Evet arkadaşlar Yiğit Ali bismillahını çekti ve bastı.
Bana bir kere Neymar çıkmıştı bundan.
Neredeyiz hocam? Hocam neredeyiz? İspanya. Sağ ayaklı. Ramos yok. Ramos'un kolu uzun. Kim bu? 2 numara.
Carvajal.
Carvajal mi? Güzel. Evet arkadaşlar sağ bek ve sol bek her türlü lazımdır arkadaşlar.
Aga be ya.
Carvajal adamdır.
Lan 85'lik adam değil.
85 ama sıkıntı yok. Oğlum sağ bek ve sol bek çıkmazsa. Evet arkadaşlar Potul da var. Şöyle bir Potul'dan da bir tane açarız.
Hayır.
Birazdan Potul'dan da bir sürü açarız.
Bak bana bak Elif.
Evet arkadaşlar şöyle ikinci Black Ball'umuzu da ben açıyorum. Hissettim içinden adam çıkacak. Neredeyiz hocam? Adaya gidiyoruz. Hadi oğlum. Doris.
Ya. Ya niye siyah toplar bu kadar kötü?
Sıkıntı yok.
Ver biraz ben mi açayım?
Beleşe verdi ya.
Abi niye kötü geliyor?
Sıkıntı yok. Daha iki tane top tek açtık.
Bazıları yorumlara Loris'e kötü diyor demeyin. Ben Loris'i sevmiyorum bu arada.
İtalya Loris'i sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Şimdi seviyorum birazcık. Bas reis. Evet arkadaşlar İtalya'dan ikinci topu İtalya'nın. İspanya. Sağ ayaklı. Oğlum bu kim lan? Oğlum o numara kim? Oo, Rakitic.
O Rakitic.
Oo, Rakitic 85 ama çok severim ben Rakitic'i arkadaşlar. 85 olduğuna bakmayın, Rakitic adamdır.
Hayır gel buraya. Bak öyle yapma, seni döverim ha.
Rakitic helal. Şaka yapıyor bu arada arkadaşlar İtalya. İtalya'cığım ben gözümü kapatıyorum. Kamera sana ait. Ben gözümü kapatıyorum, sen bak.
Oğlum bakma.
Bakmıyorum ki.
Aynen bakmıyorum.
Hangi ülkedeyiz?
İngiltere.
Kaç numara?
7.
Uuu, Cavani geldi.
Cavani.
Uuu, Edinson Cavani. Edinson Cavani. Ama oğlum.
Ha.
Neyse. Sıkıntı değil. Bir şey diyecektim.
Ne diyor?
Unuttum şimdi. Evet arkadaşlar. Onu Yiğitali basmıştı. Şimdi Yiğit Ali'cim gözünü kapat.
Ben bunu
Reis gözünü kapat.
Ben bakmıyorum.
Bakma. Evet arkadaşlar, gözümü çıkardım. Bazen gözlüğümden bakıyor. Evet arkadaşlar, sağ ayaklı bir oyuncu. Bakmaya çalışma.
Şu anda gözlerine bakıyorum.
Yiğitali senin sevdiğin adam çıktı ya.
Oğlum Deco değil mi?
Deco değil. Ya bu Angudu neden bana çıkartıyorsun ya?
Ya abi ya. Ben bunu seviyorum. Oğlum.
Oğlum bir ara diyordum benim en sevdiğim forvetlerden bir tanesi. Gel şuraya otur.
Ne? Ne? Lan gram sevmiyorum.
Şaka diyorum oğlum.
Piçe bak.
Neyse arkadaşlar, şöyle gelelim. Bakın. Olay budur abi. Bak gelirsin.
Abi.
1 2 3. Geri çıkarsın.
Maradona.
1. Sonra yine buraya girersin.
Maç.
Sonra yine çıkarsın. Bu sefer iki tane yaparsın. 1 2. Sonra yine buraya girersin.
Maradona'ya basarsın.
Sonra yine geri çıkarsın. Sonra Maradona'nın vatandaşı olan Dybala'nın üstüne tıklarsın. Sonra geri gelirsin. Sonra gelirsin Maradona'nın üzerine basarsın. Ve anı yaşarsın. 3 saniye bekle. 1, 2, 3. Wow.
10 saniye oldu.
Maradona.
Bakın.
Bismillah.
Abi hadi Ronaldinho da olur.
Ronaldinho da olur reis.
Ben bakmıyorum.
Tam bakma. Evet arkadaşlar, İtalya'da yine bakmama challenge. Yine sağ ayaklı. Oğlum yine Morientes'e benziyor lan.
Allah senin belanı.
Yok.
Lan Lev mi?
Kim lan bu?
Lev mi?
Lan Liverpool'lu geldi lan. Herhalde bu Liverpool'lu arkadaşlar, bilmiyorum çünkü.
Videoda da Ümidi izliyorduk.
Aynen arkadaşlar, Ümidiye de çıkmıştı. Neyse bunu da ben açayım direkt.
Hadi Bergkamp.
Bas sen ya da bas. Kapat reis gözünü.
Sen bakma. Sen.
Sen bakma. Ben bakarım, sen bizim konukumuzsun. Oğlum gözünü kapat. Evet arkadaşlar, Yiğitali gözünü kapattı. Sol ayaklı. Oh, oh.
Ne? Maradona!
Çok bağırma.
Diego Maradona!
Çok bağırma. Buraya otur. Orayı boşu boşuna bozdun. Maradona.
Ne?
Gel otur.
Abi sol ayaklı tek bir oyuncu var o zaman o.
Arkadaşlar. Yok. Başka sol ayaklar da var oğlum. Nakamura da sol ayaklıydı. Bir sürü var sol ayaklı.
Abi.
Oha. Evet arkadaşlar. En sona bırakacağım bunları.
Hem de sondan.
Fotodan açalım. Ondan sonra Bayern Münih Iconic Moment'tan açacağız. Evet ilk önce ben... Üf be, bir de sondan çıktı ha. Evet arkadaşlar, neredeyiz hocam?
İngiltere hadi. Yes.
Aha İngiltere.
De Bruyne.
Devrin değil.
Zaha. Zaha geliyor.
Zaha be, Zaha be. İşte bu. Zaha. Evet arkadaşlar, Zaha'yı bulduk.
Arkiş. Argiş.
Bas. Lan şuradan bir hakimi çıkar mı lan?
Aha, kimi gelse iyi olur.
Neredeyiz hocam?
Abi ya.
Az. Azmun oğlum 95 oluyor.
Azmun.
Helal.
Azmun.
Azmun da kraldır.
95 Azmun var.
Evet arkadaşlar, sonuncudan da Elif açsın bir tane diyorum.
Anne Elif şanslı. Elif Maradona.
Elif gel. Gel aşkım. Gel. Niye başmak istemiyorum?
Kaçamazsın.
Baş. Baş.
Kaçamazsın.
Baş. Baş.
Seni döverim yok.
Baş. Reis iptal.
İptal cız cız cız.
İptal ciz. Heh. Evet arkadaşlar. Oo, ciz. Oo, ikinci Serdar.
Ya yine
İkinci Azmun mu? İşte bu. İkinci Azmun.
niye ikinci Azmun diye sevindi?
Birbirine basarız.
Aa doğru.
Böylelikle de antrenman XP'miz gitmez.
Yes.
Akıl var, mantık var oğlum bizde. İşte bu ikinci Azmun.
Yes.
4 tane de bu Bayern Münih ikonik moment'tan açacağız. Artık gelir mi bilmiyorum. Şöyle Dybala'yı direkt gel. Abi nasıl Maradona çıktı be.
Oğlum videodayız.
Lan nasıl?
Lan kapat.
Evet arkadaşlar, takım bu şekilde. Kalede Lloris.
Ay!
Sağ bek Carvajal.
Ay! Ay! Ağzını bunu.
Oğlum o boğazında kalmaz lan eşek. Neyse bende kalsın. Evet arkadaşlar, takım bu şekilde. Kalede Lloris. Sağ bek Carvajal. Sol bek Soric. Stoperde Boateng, Smalling ikilisi. Orta sahamız çok kötü. Rakitic var. Roca var. Hat-trick var. Hat-trick dedim lan yanlış.
Pet.
Forvetimiz çok iyi.
Evet.
Sol kanat Zaha. Sağ kanat Maradona. Forvet Azmun. Azmun'un bitiriciliği çok iyiydi diye hatırlıyorum ben. İnşallah da yanıltmaz beni Azmun Reis. Birçok bölgede oynayabiliyor.
Bir efsane daha çıktı.
Evet arkadaşlar, bitiricilik şimdiden 85. Kafa vuruşu 88. Şimdiden. Oha, da biz bu adama basacağız oğlum.
Bir basma yerine geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir gelelim.
Oğlum beyaz topa bile basacağız oğlum.
Yo, ben sopa basmayacağım.
Basacağız.
İki tane Serdar Azmun çıkmadı mı? Bir tanesini şimdi antrenör ödedim.
Evet.
Niye sonraya bırakıyoruz ki? Sonra yaparız onu.
Beyaz toplara basacağız antrenör.
Sonra.
Çünkü 60 70 üstü olmalı bence 80.
Evet arkadaşlar, Serdar Azmun 88 95 overall oluyor. İnanılmaz bir forvet. Harika kafa vuruşları var. Boyu da çok uzun. En azından ben öyle biliyorum.
Yanlışlıkla Dybala'ya
Boyun uzun reis. Boyun uzun reis.
30 level mı?
Boyun 1.86 bir forvete göre iyidir. Hem de adam daha genç.
Ronaldo 1.87.
Hem de adam daha çok genç lan.
Ronaldo 1.87 bu arada.
Şöyle arkadaşlar, şunu biliyoruz ama herkes biliyor. Neyse arkadaşlar, şöyle gelelim. Azmun'a basalım.
Benim babamın da boyu 1.87.
Ben baban da kısaymış oğlum. Azmun'a basıyoruz arkadaşlar şu anda. Hadi lan bir 25 level olsan güzel benim için. Oha, 15 level geldi.
Abi.
Yarım level geldi de 92 oldu. 92 helal helal. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle gelelim.
Şöyle bir Dybala'ya bas.
Yok. Şimdi basmayacağım ki hepsini. Önce top açacağım.
Ama bence gelir yani. Bence efsane gelir.
Evet arkadaşlar, bu arada 4 tane de ikonik moment açacağız artık.
Biz kale.
Yani 3 tane ikon var orada. Bir tanesini tuttururuz artık bu arada arkadaşlar. Ben kamerayı şöyle bir koyayım. Heh.
Gel, gel buraya, gel buraya. Gel, kaçma.
Şöyle arkadaşlar, şöyle geldik.
Kimse benden kaçamaz. Gel buraya.
Kaçıyor işte, çocuk senden kaçıyor.
Niye buraya giriyor anlamadım.
Evet arkadaşlar, takım gücümüz 2548.
Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum mal mısın sen ya?
Yere düştü.
Ya çocukla çocuk olmasana, gel buraya otur. Köpek.
Çok tatlı.
Neyse arkadaşlar, şöyle gelelim. Arkadaşlar. Bugün bir arkadaşlar değişmiş arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bilmiyorum niye böyle diyorum arkadaşlar.
Anam.
Alışmışım herhalde. Lan niye ben kilitliyim 58'lik oyuncu? Ben keriz miyim?
Yenileyelim arkadaşlar bunun sözleşmesini, hemen çıktık. Şimdi 400 MyClub parasıyla baba bir top açılımı yapmaya herkes hazırlansın. 60, 160, 170,
Aa! Gel gel. Gel.
180,
Hayır gelem. Hayır.
190, 200,
Gel. Gel buraya.
210, 220, 230, 240,
Yakaladım seni. Yakaladım.
250, 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330,
Gel buraya. Gel buraya.
340, 350, 360,
Kuş.
370, 380,
Hayır. Hayır. Gelme.
390 ve 400 MyClub parası hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 4 tane açacağız abi. Arkadaşlar şöyle gelelim sözleşme kısmına. Yiğitali gel.
Geldim. Ne yap?
Ya şuradan bir Rummenigge çıksaydı var ya.
Rummenigge.
Buradan bir Rummenigge geçti. Bas.
100 Rummenigge.
Bas bas.
Ver.
Allah'ım. Ya elimde bas. Üf. Gel buraya otur. Yiğitali bas artık. Hadi lan bir pembe yan, bir kırmızı yan. Ya yanmadı ya. Hadi lan bari lavayı ver. Bari lavayı ver. Lava ver bari. Siyah top, siyah top. Kimmiş mi? Kimmiş? Lava! Leva'nın kramponlarını değiştirmişler. Ben kimmiş zannettim arkadaşlar. Baba affeder mi? Affetmez.
Oğlum montaj dersin sözünü yapma lan.
İkon yanıyor reis. Ya Allah sizi kahretmesin ya. Ver şuradan bir Gnabry. Gnabry ver bana. Ya Allah kahretsin seni ya. O Benjamin Tete.
Tete.
Tete şut! Muhteşem bir gol atıyor Tete. Evet arkadaşlar şöyle gelelim basalım. Hadi lan pembe yan. Ya bir bas git hocam, bir tane pembe yan ya. Deli misin lan Konami? Bari siyah top ver. Ya bir bas git hocam.
Ya Jovic'i ne yapayım ben? Benim forvetim Lewandowski.
Oğlum Nakamura var.
Allah Allah.
Nakamura diyorum oğlum. Efsane diyorum lan. Gel buraya.
Evet arkadaşlar şöyle gözüm kapalı. Yiğitali sen de bakma.
Üş. Aga be gelmedi.
Ya Allah sizi kahretmesin ya. Maalesef arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yani ya bu kadar değil lan. Top açarız da. Top açmayız da. Oyuncularımıza basalım arkadaşlar şöyle. Leva'yı direkt forvete alalım.
Tek bir top açabiliriz.
Yok açamayız hiç.
O da ücretsiz efsanevi.
Onu oynamayacağım ki şimdi.
Aynen, şimdi maç yapacağız.
Şarjım az.
Maç yapmayacağız. Niye?
Sonra yaparız yeterli. Zaten bizim de bizdesin.
Pes gerçekte olur mu?
Olur. Dışarı çıkar şimdi yaparız. Evet arkadaşlar eğlenceye biz bu olacağız.
Tamam.
Siz sıkılın orada. Belki de arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın yani şehirlerinde yasak var.
Aa, tam 2000 biz Bingöl'deyiz.
Bilerek öyle yaptım. Bir sürü şehirde arkadaşlar yasak var ama bizim şehirde yok. O yüzden keyif bizim keyfimiz.
Aynen.
Şimdi bazıları <laughs> kıskananlar olabilir.
Yani biz
Bazıları derler çok sıkılanlar olabilir tabii ki evde.
ay! Hayır.
Köpek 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 ne mışit. Neyse arkadaşlar şöyle gelelim. Zaha'mıza üçer tane. Zaha sen bir iki tane yersin reis. Zaha kaç tane yiyor reis?
Gel buraya.
Direkt geçtim. Uuu maxladı.
Kim?
Zaha maxladı. Maradona da iki tane yer.
Aynen, Maradona iki tane yer.
Maradona %100 maxlar abi. Zaha maxladıysa Maradona niye maxlamasın? Ana! Maradona maxlamadı.
Ne?
Zaha maxladı ama Maradona 100 olmuş.
Aynen Maradona.
Gerek yok maxlamaya. Evet arkadaşlar Lewandowski'ye de iki tane gider.
Maradona 97 olduğu için makslamadı.
Bence de. Lewandowski 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
96.
Zaten 96 oluyor, o yüzden basmaya gerek yok. Azmun'a da bir tane basalım. Hatta Azmun'a da iki tane basalım arkadaşlar. Arkadaşlar Azmun'a da iki tane bastık. Azmun 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 95.
Bu arada arkadaşlar YİĞİTALİ şu anda saçma sapan hareketler yapıyor. Beni deli etmek üzere.
Aynen. Pardon.
Evet arkadaşlar, Boateng varmış. Boateng'i unuttum lan.
Doğru lan.
Dur sen bir iki tane yersin lan. Reis iki tane ye.
Ay düştü.
Dögerim bak seni çocuk. O çocuğun oyununa karışmayacaksın. Evet arkadaşlar, Dybala'da iki tane yer inşallah. Şöyle Dybala'ya da iki tane basalım. Çok güzel.
Dybala iki tane yer.
Dybala kaç oldun reis? Max'la.
Maxladı. Lev.
Lav arkadaşlar 4 tane yer.
4. Aynen 4. En az 4 ya.
4 tane yedi arkadaşlar bu da. Reis direkt geçtik seni de. Sen de max'sın. Ama bizim forvetimiz var maalesef reis. Sen oynayamazsın. Loris. Burada Smalling'imiz vardır arkadaşlar. Ama ondan önce Jovic'i maxlamak istiyorum. Jovic'e 5'er tane gider. Bir bakarsınız 95-96'yı görür Jovic. 1, 2, 3, 4. Hatta 4 tane bir basalım. Jovic yetti mi reis? 91 oldu maxladı. Jovic de arkadaşlar 91 oldu. Cavani reis. Sen de 2 tane yersin.
Ay yapma, yapma, yapma.
Cavani de 2 tane yer. Cavani 2 tane yedin dedek. Ve Cavani de maxladı.
Gel buraya.
Loris sen de 2 tane yersin.
Kaçma.
Bir sürü kişi maxladık arkadaşlar.
Gel, gel.
Loris de 2 tane yedi. Ve Loris de maxladı. Loris de 91 oldu. Şimdi burada var bir reisimiz, Rakitic'imiz var burada arkadaşlar. Rakitic de yer 2 tane. Hatta Rakitic'e ekstradan bir 3 tane basalım. Çünkü bu 25 level gidiyor. Ve Rakitic de max'la 91 oldu.
Sen bir rakip.
Morientes reis. Reis değil ama olsun. Ben reis demeyi severim. Morientes. Kaç oldun reis?
Nerede Elif? Nerede?
93 oldun.
Daha gel buraya.
Carvajal kaç oluyorsun? Kaç tane antrenörümüz? 4 tane. 2 tane sana, 2 tane de Smalling'e.
93 olur.
Carvajal bastık 2 tane.
93 olacak.
91 oldu, maxladı.
91 mi?
Evet arkadaşlar, Smalling de inşallah maxlar veya maxlamasa da çok bir şey olacağını zannetmiyorum.
Özer.
Hepsini bitirdik arkadaşlar. Smalling'i izleyeceğim.
Maxlamaz.
Maxlar inşallah.
90.
Stoper diye basıyorum arkadaşlar. Yoksa hayatta basmam.
<laughs> Maxladı.
Maxladı arkadaşlar, 88 oldu. Evet arkadaşlar, takımımız bomba gibi bir takımdır inşallah. Bastık. Ve takımımız 3736 gücünde. Mükemmel bir takım, hatta daha dur. Daha Lewandowski falan almışız biz reis. Forvet'e direkt Lewandowski'yi yapıştıralım abi. Ama bize orta saha çıkmadı be. Orta saha çıksaydı arkadaşlar her şeyin değişeceği andı belki de.
Aynen.
Hatta Pedri'yi şöyle bir orta sahada oynatmayı deneyelim. Aynen, Pedri 72 oynuyor, güzel.
Aynen.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapalım. Takım gücümüz 3737.
Pedri'ye bastın mı? Pedri'ye.
Ana keşke bassaydım. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de Pedri'ye basarız. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Bobby.